Valla çalışmalarından dolayı memnunuz. Tozu toprağı önlediler. İhtiyaçlarımızı da giderdiler vatandaşı. Kendilerine teşekkür ederiz hizmetlerinden dolayı.
Vallahi devletin yaptığı her hizmet iyi bir şeydir yani. Hani benim görüşüm o. Yani bir çivi çakılıyorsa da bu vatandaşın şeysidir yani, menfaatıdır.
Köyümüze olan hizmetleri gayet memnunuz. Çok çok sağ olsun belediyemiz, tamam mı? Bir ihtiyaçlarımız yok.